Merhaba arkadaşlar, Kripto Dayı'dan herkese iyi günler dilerim. Bitcoin yatay seyre devam ediyor. Biraz hacim kaybederek yavaş yavaş geri çekiliyor. Bitcoin'de şu anda kötü bir haber yok. Tek olarak haber sıkıntı diyeceğimiz Cuma günü Japonya faiz arttırımı olacak mı, olmayacak mı? Biliyorsunuz ki en son bir kırk dokuz bine iğne atmıştık sert bir çekilmeyle. Orada Japonya faiz arttırımı yapmıştı. Bu düşüş biraz da ondan kaynaklıydı. Başka haberler de vardı zaten. Almanya Bitcoin satması gibi falan. Bu tür haberler. Şu an için bir sıkıntı görünmüyor. Bitcoin'de destek yüz iki bin üç yüz, yüz iki bin dolarda da bandında kadar çekilebilir. Onun altında ise doksan sekiz bin dokuz yüz dolarları destek olarak görebiliriz Bitcoin'de. Günlük bazda baktığımızda Bitcoin'e destek aynı yine yüz iki bin üç yüz'e örtüşüyor. Diğer bir desteğimiz ise yüz bin üç yüz seksen bölgesinde Bitcoin'de. Zaten uzun bir zamandır al şeklinde devam ediyor. İndikatörlerde bir sıkıntı yok. Bitcoin'de uzun vade, orta vade bir sıkıntı yok. Kısa vade gitgeller oluyor. Bu da belli başlı haberler var. Mesela dün Donald Trump'ın meme coin ile ilgili pek bir fikrimin olmadığını gibi bir haber yapması, e, söylemde bulunması. E, gazetecinin sorduğu soruyla bir anda işte yükseldi, bir anda tekrar geri düştü. Mesela Trump Coin, Bonk ve Doge'nin E T F başvuruları var. Bunların yanında X R P, L T C, Haber, bunlar da başvuruları var. Bunlar beklemede, kabul olur olmaz ama bu haberler güzel haberler. Bir de e, Dogecoin'in paylaşımı oldu biliyorsunuz. Dün yüzde yirmilik pump yaptı. Bu paylaşımla birlikte sonra işte bu E T F haberleri çıktı. Bunun da devamının gelmesi, olumlu haberlerin gelmesiyle birlikte yükseliş olacaktır. Ama zannımca kendim gö-, tahminimi söylersem yani bu Şubat ayını bulacak. Bu ocağı bitireceğiz. Yani biz şu Ocak'ta hiçbir şey göremeyeceğiz. Görüntü o. Şubat'ın ilk haftaları gibi böyle bir haberlerle artık bir şey olacak. Burada Bitcoin'in geri çekilmesine rağmen hafiften burada <clears throat> tek sevindirici nokta o tersin şu an sağlam tutulması on bölgesinde. Altcoin'ler fazla ezilmiyor. Zaten bu çekilse altcoin'ler daha da beter duruma gelecek. Çünkü insanları tamamen bezdirdiler. Düş çık düş çık manipülasyon haberlerle. Yani burada tamamen herkes illallah etti, böyle lanet okudu.
Burada artık bize olumlu haberler gerekiyor. Dünkü mesela Doge'nin tweet'i gibi ve daha altı dolu haberlerle piyasanın hareketlenmesi lazım. İnsanlar o, o kadar bıkmış ki artık böyle coşku kalmadı insanlarda. Böyle bıkkınlık var, işte isyanda ağlamak istiyor. Yani coin üç x yapmış, umurunda dahi değil. İnsanlar o şekilde getirdiler. Tamamen bıktı insanlar. Bakalım. <clears throat> Yani umarım iyi şeyler olur diye bekliyoruz. Yani iyi şeyler olmasını ümit ediyoruz. Temennimiz, dileğimiz o. Yani şu anda Bitcoin ve belli başlı bazı coinlerin rallisini görüyoruz. Mesela Trump diye bir coin çıkardı. Tamam, anladık. Tamam, sen başkansın. Çıkarttın bin coin'ini. E, eşinin coin'i niye çıkarsın be arkadaş? Ya ne yapalım biz senin karının coin'ini? Yani devamlı manipülasyon, manipülasyon. Milyarlarca dolar o tarafa gitti. Yoksa bu tarafa geldi. Ne oldu şimdi? Milleti soktular buradan içeriye Trump coin'de. Yani bir yukarı iki aşağı şeklinde gidiyor Trump coin'de. Burada otuz yedi bölgesi kaybederse Trump coin'de geleceği yer otuz bölgesi. Burası güzel alım yeri olacaktır. Yani sarıyla çizdim burayı ki yani bunun altında sarkabilir çünkü burası yirmi dört ve yirmi bir bölgesi Trump coin'de tam alım noktası. Çünkü buradan bir yüzde yirmilik ve yüzde otuzluk bir sıçrama yapar Trump coin. Burada al sat veya ekleme yapmak isteyenler için büyük bir fırsat burada Trump coin'de. Bunu değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şahsen ben kendim de bu bölgeden ve bu bölgeden alım yapacağım Trump coin'de. Çünkü yani almam normalde ama piyasayı artık o şekilde getirdiler. Haber odaklı. İşte homo ne tarafta, topluluk ne tarafta, o tarafa gidiyor. Burada ne yapacağız? Alacağız. Buraya geldi. yüzde bir, yüzde iki altına satışımızı yapacağız. Altına düştü. Buradan alım yapacağız. Burada satışımızı yapacağız. Bu tarafta. Bu şekilde bir strateji izleyeceğiz. Hani al, bekle, unut, bunu muhabbete girmeyeceğim. Öncelikle şu bir düşen trend kırılsın, bir grafik otursun. Şu anda oturmuş bir şey yok. Yeni bir coin zaten biliyorsunuz. Ha, alım yeri neresi olabilir? Tamam, buradan belki yüzde elli yukarıda ama ben bir son tepenin kırılmasını beklerim. Orası alım yeri olabilir. Hani son tepeyi kırarsa tamam dersin ki bu yüz dolar, on yüz elli iki yüz dolar doğru gidecek bu. Yani buradan bir X diyecek. Tamam dersin ama şu anda bir zirvesi denemesi yok. Hacim yok.
Yavaş yavaş salıyorlar. Bir yukarı iki aşağı şeklinde Trump Coin düşmeye devam ediyor. Burada ben otuz yediyi bekliyorum. otuz yedinin altına saktırdım. Direkt geleceği yer otuz ve yirmi dört ve yirmi bir bölgesi. Trump Coin'de takip etmeniz gereken yer. Büyük bir ihtimal şöyle bir hareket yapacaktır. Geldi, kırdı. Bu şekilde. Şu hareketi görebilirsiniz yani. Buradan şöyle bir şey olabilir. Anlatabildim mi? Sonra tekrar aşağıya. O yüzden çok aceleci olmayın. Uçan kaçan bir şey yok zaten. Her şey olduğu yerinde, hatta düşüyor. <clears throat> O ters burada sağlam duruyor. Yine dokuz nokta yetmiş bölgesinde o civara tutunduk. Onun üzerine attık. Burada on nokta, en azından bir on nokta on üç gibi iki yüz günlük harekette ortalamanın üzerine atarsak, pardon, burada bir saatlik demişiz. Aynen yine aynı yere geliyor. on nokta on üç bölgesinin üzerine günlük kapanış, dört saatlik kapanış. Bunlar biraz daha rahatlatacaktır bizi. Tabi burada önemli olan on elli ve on seksen üzerine çıkmamız. Buraların üzerine çıkarsak altcoin'ler biraz daha kendini toparlayacaktır. Ana düşen trend hala kırılmamış vaziyette. Onu da size göstereyim. Ana düşen trend geçen boğadan bu yana gelen trend kırılmadı. Bu da Nisan ayında yapılan yükselişte kırılmadı. Bekliyoruz. Burası bizi destek olarak tutuyor. Bu bölgeyi kaybetmemiz lazım. Nisan ayı da ben bitiş olarak görüyorum. Zaman zaten daraldı. Büyük bir ihtimal Şubat, Mart olayı bitecek arkadaşlar. Belki Şubat sonuna doğru gidecek. Şubat, Mart Nisan'ın da işte bir on on beş gün orada bitecek. Zaman kalmadı çünkü. Bitiyor her şey. Belki de şöyle bir şey söyleyeyim. Hiç böyle bir rally olmayacak. İnsanlar artık onu yaşadılar. Artık bunu ben de düşünmeye başlıyorum. Çünkü niye derseniz şöyle göstereyim. Bunları kapatalım. Haftalıkta dead cross'umuz var. Ta ki üç Temmuz iki bin yirmi üçten bu yana. yüz günlük de aşağı doğru kesti. iki yüz günlük yatay vaziyete bağladı. Ve son Kasım ayında yükselen iki bin yirmi dörtte yükselişte iki yüz günlükten satı oradaydık. O, o günden bugüne düşüyor. Altcoin'lerle birlikte. Komple düşüyoruz yani.
Burada Others daha altta olmasına rağmen buraya çıkışta altcoin'lerin çoğu daha aşağı dibi gördü. Bu da ayrı bir sıkıntı. O yüzden sepet yapmak ne kadar mantıklı yeni çıkan coin'lere. Şu an bana göre yeni çıkan coin'lere sepet yapmak artık görüyoruz ki hiç mantıklı değil. Burada FOMO nerede? Ya da major coin'ler, işte L T C, X R P, A D A, ne bileyim D gibi, ne bileyim L T C gibi, Link gibi o tür coin'lere yönelmek gerekiyor. Çünkü bunlar düşüşten çok fazla etkilenmiyor. Etkilenmediği gibi de yükseliş yapıyorlar diğer coin'lere nazaran. Mesela Sol çok iyi duruyor kaç günden beri. Gayet de iyi gidiyor. Others tarafında böyle. Momentum zaten zayıflıyor. Umarım tekrar dönüş yapar. Others tarafı da. Bitcoin salmıştı yüz üç bine kadar kendini. Şimdi toparladı. yüz üç bin altı yüzden yüz dört bin yedi yüz lira. bin yüz dolarlık bir hareket. Görüyorsunuz. Her türlü. Likidasyon haritasına baktığımızda Bitcoin'de yüz iki bin ve yüz bir binde yoğunluk var. yüz iki bin yedi yüz, yüz iki bin seksen dolar ve yüz bir bin altı yüz elli dolar tarafında bir yoğunluk var. Yukarıda ise yüz sekiz bin ve yüz dokuz bin bölgesinde yoğunluk var. Ve şurada burası neymiş? yüz altı bin dokuz yüz. Burada bir yoğunluk var. Likidasyon haritasına baktığımızda. Bitcoin buraya gelmişken aşağıya bir temizler. Burada bir yatay süreç yapar büyük bir ihtimal. Buraya da bir iğneyle bu işi halledecektir Bitcoin. Çünkü kimseye para kazandırma gibi niyetleri yok. Hem long short patlatma görüyorsunuz. Düşüş ve çıkış. Kimseye bir şey kazandırmıyorlar. Düşüş ve çıkış. Sert hareketlerle vurup geçiyorlar insanların içinden. Burada saatlik bazda baktığımızdaki yine yüz iki bin iki yüz altmış ikiyi görüyoruz. iki yüz günlük harekette ortalamada. Dolar dominasyona gelirsek yine şu üç yetmiş ve üç seksen bölgesini bir türlü altına kıramadık. üç dört altmış, üç seksen ve üç yetmiş bölgesine sıkıştı burası. Gitgellerle altcoin'lerin tamamen içinden geçiyorlar. Bizim bir an önce şu üç yetmiş ve üç seksen bölgesinin altına günlük kapanış yapmamız lazım. Bak yine söylüyorum, günlük kapanış. Günlük kapanış yapmıyoruz. Hep iğnelerle kalıyor. Gün içinde iğne atıyor, tekrar yukarı atıyor. Kendini. İğneyi vuruyor, yukarı atıyor. Bizim bundan bir kurtulmamız lazım.
Yakın gelecekte inşallah böyle bir şey olur. Yani artık olsun. Hani dolar da zayıflıyor bak. Hareketlere bakarsanız momentum şeyde bakın. Zayıflıyor. Yani hareketler bu sefer daralmaya başladı zaten. Yani daha uzun mumlar atarken şimdi daha kısa kısa yavaş yavaş mumlar atıyor. iki üç gündür haber odaklı gitgeller oluyor. Şu haber, olumsuz haberlerde atlatırsak, bir de önümüzde şu var. Ee, Japonya'nın faiz muhabbeti. Cuma'yı da bir kazasız belasız atlatırsak yani Şubat bana Ocak'tan çok çok daha güzel olacak diye düşünüyorum. Yani tahminim Şubat'ta en azından el, yüzde elli gibi altcoin'lere yükseliş görebiliriz. Bu önceliğimde yapay zekalara vereceğim. F E D'dir, A I'dir, o tür coin'ler. Yapay zekalarda mesela N F P, bunlara yönelebiliriz. T A O var. Bunlara yönelebiliriz. Şimdi biliyorsunuz yapay zekalara yatırım yapacağını açıkladılar A B D tarafında. Bunlar da bizim için önemli haber. Ve bu tür haberler lazım bize de. Bitcoin dominansına gelirsek destekte tutuyor. Bitcoin dominansında bir gevşeme yok. Çok fazla. E T F'lere geldiğimizde sekiz yüz yetmiş yedi milyon dolarlık bir giriş var. Bunun sekiz yüzü Bitcoin'e, yetmiş milyon doları da Ethereum'a giriş. Burada başka neye bakabiliriz? Mesela yakında kilidi açılacak coinlerden neler var? Elinizde onlara bakalım. M B L K'nin varmış. O da yüzde on dörtlük ilerleyen açılım, açılma. Burada bizim takip ettiğimiz coinlerden X R P'dir ve diğerleridir. Onların bir açılımı var mı? Gördüğümüz kadarıyla yok. A X L'nin var. N F P'nin var burada, evet. N F P'nin bir açılımı var burada. yüzde otuz sekizlik bir açıl-, açılma var N F P'de. N F P'de buna, buna dikkat etmek lazım. Başka Abi ne kadar çerçöp coin dönmüş ya. Hiç bilmediğimiz, görmediğimiz coinler. Vay arkadaş ya. Harbiden diyoruz ya. Çerçöp coin dolmuş. Barcelona'nın yüz elli sekizlik bir açılım var. Atletico Madrid, Roma'nın o fan tokenleri peş peşe gelmiş. Zaten fan tokenlerin düşmemesinin sebebi bu belliymiş zaten. Bayağı bir içeride kilitli coinler varmış. Neredeyse yarısı kilitliymiş. Dolaşımda az olduğu için en ufak bir alımda fırlama yapıyorlar. Şu an piyasaya sürüleceği için fan tokenlerinde bir gerileme olabilir. İlk önce bir pumplarlar bunları. Sonra verirler coşkuyu aşağıya doğru. Bitcoin'e tekrar gelelim. Bitcoin yani yüz dokuz bin ne geldi? Bakalım yüz beş bin yüz elli bölgesini geçecek mi Bitcoin? Umarım gerçi Bitcoin çıksa da altcoin'ler çıkmıyor. Orada bir sıkıntı var zaten. Hatta şuradan geldiğimizde mesela Hotels Link'e gelelim. Link bugün eksi dörtte. dört saatte baktığımızda linke yani destekler biraz uzak. yirmi üç dolar ve yirmi iki nokta otuz yedi bölgesi. Buralarda tutunduğunda sıkıntı olmayacaktır. İndikatörle komple al şeklinde gidiyor dört saatlikte. Link zaten rollback yapmadı. Şu rollback'i yapsa çok güzel olacaktı. Rollback burada vurmadan gitti trendini kırdıktan sonra. Burada elli günlükten destek ala ala benim linkte beklediğim ilk hedef altmış dört dolar. Yani şu an alım için güzel yer. Ben sepetimi yani hesabımın yüzde yirmisi link. Link'e ben çok güveniyorum. Zaten Trump ve tayfası link almış vaziyette. Ve T R X aldılar arkadaşlar. Yani T R X alındı. Trump'ın sepetine, kendi sepetine. Ve T R X'e çıkıyor gördüğünüz gibi. Günlükte bakalım. Yani T R X değerlendirilebilir. yirmi yedi üstünde kalırsa yirmi altı otuz T R X değerlendirilebilir. Orayı destek olarak da kullanabiliriz T R X'te. Yani ala gitmek üzere.
T R X'te tamamen. Burada yüz günlükte güzel tutulmuş. Güzel de çıkmış. üç günde ne kadar çıkmış haberden sonra. yüzde on beş tip yükseliş. Kötü değil. Güzel. T R X patlama yaptım yapıyor mesela şurası gibi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bir günde yüzde yüze kat, yüzde yüz yapmış T R X. Haftalıkta baktığımızda T R X'e haftalıkta desteğini almış. Direncine gelmiş. Hani yirmi altı on altı direnç. Günlükte de uyuşuyor burası. Hmm. Zayıflama var mı? Momentum topluyor kendini. Yavaş yavaş yukarı gidiyor bu da aynı. dört günlükte bakalım. dört günlükte güzel görünüyor. üç günlükte bakalım. üç günlükte ala gitmek üzere. Kapalı işte zaman. Bugün açılmış bu. Hmm. iki günlükte bakalım. iki günlükte gayet güzel görünüyor. iki günlükte yirmi yedi on dört. Son tepemize kapanış. Ben alırım T R X bir parça. Hani gerçekten bak ayı döneminde bile tüm coinler düşerken T R X yükseldi abi. Geldi. Bitcoin'le birlikte T R X çatır çatır yükseldi. Nereden nereye? Bakalım. altı x Bitcoin'le birlikte. Paralar hareket ediyor. Bitcoin ne yaparsa o da onu yapıyor. altı x hatta şu iğneyi de sayarsak yedi x'e geliyor. Bir daha bakalım. dokuz x'e geliyormuş. Yani iğneyi de baz alırsak. Yani çok güzel. Ya boğasını yapmış yani on x. Al sana on x. Hem de ay döneminde. İnsanlar burada ağlarken yani burada T R X alabilirdik. Niye T R X artık bakmıyorduk? Ben, ben de başı takip etmiyordum. Hani bundan sonra T R X'i ben takip ederim. Ya bu T R X niye alınmaz? on numaraya koyayım baksana ya. Hiçbir şekilde etkilememiş. Çatır çatır gitmiş Solana gibi. Gelelim Solana'ya mesela. Bank. Haftalıkta bakın. Bu da aynı Bitcoin'le birlikte çatır çatır yükseldi.
Yani eski coin'miş, şuymuş, buymuş bakmayacaksın. Projesi güzel. Kendi güzel. Adı gibi sol. Burada alacaksın abi, bekleyeceksin. Yoluna devam edeceksin. Hiç öyle yedi coin'le uğraşmayacaksın. Yok ben bin x yapacağım, işte yüz x yapacağım. Geçin bu işleri. Bu işler hayal oldu artık. Öyle yüz x, bin x yapmak artık tamamen hayal. Bunu bilin arkadaşlar. Öyle bir şey bırakmadılar piyasa. O piyasa eskiden de, şu an değil. Bizim burada yapacağımız iş vurkaçlar artık. Ne yapabiliriz? Burada günlükte dibini yapmış. Sol. Çok da güzel grafiği var şu anda. Solun hedefi Ethereum'un koltuğunu elinden almak. Ethereum'un koltuğunu elinden almak solun hedefi. Bunu bilin arkadaşlar. Çünkü Ethereum artık eski şeyini kaybetti. O yüzden sol yükselmeye devam edecektir. Burada hedef vermiştik yedi bin dolar gibi. yedi bin dolara giderse kimse şaşırmasın. Benim soldaki hedefim. Öncelikle şu beş yüz doları bir geçelim. Şu yedi bin dolar hedefini neye göre verdik? Buradaki çanak kulp formasyonuna göre verdik. Şöyle bir yatay atalım da kaybolmasın. Şöyle yapalım. Tarihinden koyalım. Burada bizim sol coin'de yedi bin dolar. İnşallah görürüz. Yok şu anda diyeceksiniz bu işler inşallah maşallah olmuyor. Doğru söylüyorsunuz, inşallah maşallah olmuyor. Mesela eğer insanlar Trump Coin'den diyorlar ya işte yedi yüz elli dolar, işte bin dolar, işte iki bin dolar olacak bilmem ne. Hani ya da yedi yüz elli dolar olabilir. Bak benim de beklentim var. Yok değil. İşte iki bin beş yüz dolar abi yok. Niye? Ama bir balo muhabbeti var. O balonun üstüne yazan iki bin beş yüz dolar ve kripto işareti. Biletin. Balo, balonun bileti yani. Üzerine yazan. Hani ben biraz araştırdım. Bulamadım. Acaba dedim bu şifre mi? Bunlar hani şifreyi bir severler bu şifreli işleri. Simpsonların muhabbeti. Şimdi eğer bu Trump coin yükselecekse Solana da yükselecek. Çünkü Solana'ya para girecek ki o da yükselsin. Solana ağında olduğu için Trump coin birbirlerine birlikte gidecekler. O yüzden ben Solana'nın böyle bir şey yapacağını düşünüyorum.
Burada günlük bazda baktığımızda kapanış bazında iki yüz kırk bir doların altına gün kapatmadığı sürece Solana'da hiçbir sorun ve problem yok. Yani iğne bazında nereden edebilir? Burada iki yüz otuz dört. iki yüz otuz dörtte kadar bir iğne atıp çeke devam edebilir. Yani şu likiditeyi, şu iğneyi Solana yutsun. Yani üç yüz dolar bölgesi. Yani soluksuz gidecektir diye düşünüyorum Solana'da. İndikatörler de çok güzel vaziyette görünüyor. Güzel yani. iki günlükten bakalım. iki günlükte al. üç günlüğe bakalım. üç günlükte de al. Şeklinde devam ediyor. Bütün anlayışlarım bu kadar arkadaşlar. Trump Coin'de düşmeye devam ediyor. otuz yedi bölgesini takip edelim hep birlikte. otuz yediyi ben bu sefer kıracaktır ve altına burası gibi kapanış yapacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bayağı zayıfladı. Bakalım ne olacak. Bütün anlayışlarım bu kadar arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, iyi günler dilerim.